Evet, ALTINKUM Mahallesi'ndeyiz bugün. 13 milyon 750 bin Türk lirasına 3+1 açık mutfak salonlu, müstakil havuzlu, müstakil otoparklı bölgesinin en uygun villasındayız arkadaşlar. İskanı alınmış, deprem yönetmeliğine göre inşa edilmiş modern bir villa alanındayız. Bölgesinin en güzel villalarından bir tanesi ve en mantıklı villalardan yine bir tanesi. Bölgesinin en uygun, ALTINKUM Mahallesi'nin en uygun villası. Bakın burada güzel bir veranda alanımız var. Üstünü kapatabilirsiniz. Kendinize güzel bir kamelya alanında inşa edebilirsiniz. Hemen sağ tarafında güzel bir havuzunuz bulunuyor. Veranda alanınız sizlere yeterince var arkadaşlar. Bahçe duvarlarımız taş duvar detaylı. Ondan sonra burada bir bahçe alanımız devam ediyor ve böyle güzel bir yeşilliği yapılmış, düzenlemesi yapılmış. Sadece burada bu yeşilliğimizin yani çimimizin biçilmesi gerekiyor. O da en kısa sürede yapılır tabii ki. Şimdi buraya geldiğimizde ise araç otopark bölümümüz. Yani burada ister bir sedan ister bir SUV aracınızı rahatlıkla park edebileceğiniz alanınız mevcut. Hem yaya ve hem giriş bölümlerimiz mevcut. Dış mimari olarak modern bir yapı. Lokasyon açısından gerçekten zengin bir lokasyondayız. Denize yürüme mesafesinde, şehir merkezi zaten yanı başınızda. Hem yürüyebilirsiniz hem de aracınıza rahatlıkla gidebilirsiniz. İhtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz marketler yanı başınızda. Bu projede toplam 6 adet villamız bulunuyordu. Bunlardan 3 tanesi satıldı. Son 3 tane villa bulunuyor. Diğer villaların fiyatları yüksek. Sadece bu villamızın fiyatı uygun olduğu için bunu çekmek istedik. Bunun satış fiyatı 13 milyon 750 bin Türk lira. Bu bölgesinin gerçekten en uygun villası. Kim ne derse desin gelin analizini yapın. Bölgeyi araştırın. Bölgesinin en uygun villası. Satış fiyatı 13 milyon 750 bin Türk lirası ve pazarlığı da mevcut. Bakın bu büyüklük hiçbir villada yok. Salonun büyüklüğü gerçekten çok iyi. 60'a 120 seramik, spot led asma tavan detay yapılmış bir TV üniteniz bulunuyor. Burada böyle boydan boya bir sürgülü kapınız var. Böyle havuz görüntülü manzaranız olacak sizler için. Hemen bu tarafa doğru döndüğümüzde ise burada ledler yanıyordu. Bunları açmayı unuttuk. Ondan sonra burada güzel bir ada tezgahımız var ve mutfağımızın büyüklüğü gerçekten çok iyi. Tüm beyaz eşyalarınız rahatlıkla yerleşebileceği alanları mevcut. Lavabo üzerinde pencereniz bulunuyor. Bakın ada tezgahı üzerinde 3 tane aydınlatma detayı bulunuyor. Burada vestiyerimiz bulunuyor ve bu giriş bölümlerimiz hepsi böyle medifelerle kaplanmış. Gayet güzel. Lambiriler devam ediyor böyle. Şimdi buraya bakalım. Bir gizli misafir WC'miz var arkadaşlar burada. Gizli misafir WC'miz bulunuyor. Bu misafir WC'mizi böyle kapattığımızda tamamen gizli bir tuvalet alanına dönüştü. Şimdi yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Siyah beyaz merdivenlerimiz bulunuyor. Dediğimiz gibi bu bölgede 16, 17, 18, 20, 30 milyonlara dayanan rakamlar içerisinde siz 13 milyon 750 bin Türk lirasına pazarlıklı bir şekilde bir villa sahibi olabilirsiniz. Bu villamızın aynı şekilde örnek villası da bulunuyor. Gelip yerinde görmek istediğinizde o villamız 4+1 tabii ki. Gelip bu villaya baktığınızda eşyaların nasıl yerleştiğini görmek isterseniz örnek villayı da inceleyebilirsiniz. Burada bir genel banyomuz bulunuyor.
Duşakabini, lavabosu, klozeti, çamaşır makinesi yeri, termisyon yeri hazır. Ve bu ilk odamıza bir giriş yapalım. Çift kişilik yatağınızın gardırobun rahatlıkla yerleşebileceği güzel bir oda alanı. 60'a 120 seramik zemin, klima tesisatları hepsi çekili, doğalgaz tesisatı olsun, otomatik panjurlu, Fransız balkon, gayet güzel geniş bir oda alanı burası. Şimdi devam edelim. İkinci odamızı bir görelim. Bakın fark ettiyseniz oda alanlarının hepsi seramik zeminle. Balkonumuzu bir görelim. Yani herhangi bir şekilde parke kullanma detayları yok. Gayet güzel bir işçilik ön plana çıkmış bir villa alanı. Burada bir çift kişilik yatağınızı rahatlıkla yerleştirirsiniz. Boydan boya güzel bir de gardırobunuz rahatlıkla bu oda alanına sığacaktır. Ve kullanım alanı gayet iyi. Şimdi ebeveyn banyolu odamıza geldik. Çift kişilik yatağınız, gardıroplarınızın rahatlıkla yerleşebileceği metrekareye uyumlu 60'a 120 seramik, klima tesisatları çekili. Burada bir de ebeveyn banyosu var. Burada duşakabin ve lavabo detayı bulunuyor. Gelip yerinde görmek isterseniz üstteki iletişim arasından bizimle iletişime geçmeniz sizler için yeterli olacaktır. Bölgesinin en mantıklı hem yatırım amacından hem de güzel bir yaşam alanı sunduk sizler için. Bu fırsatı değerlendirmenizi istiyoruz. Tek yapmanız gereken üstteki iletişim arasından bizimle iletişime geçmeniz olacaktır. Şimdiden değerli alıcısına hayırlı olsun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.